Kalabalık ve e, bağırmam hoş karşılanmaz. O yüzden bana biraz ne kadar yakın olursanız sevinirim.
<laughs> Yaklaşıyor.
<laughs> Yaklaş dediniz ondan.
Bir yağmur damlası geldi bana bu arada tatsız.
Ablam elinde bağırmıyorum.
Birkaç dakika daha sabretsinler. Söyle, söyle şu yağmurdan birazcık da.
Bin, bin dokuz yüz senelik bir yapı arkamdaki Panteon bu. Dünyadaki eğer Washington'a falan bakarsanız yargı binaları o bu şu hep bunun ön panelini kullanır. Panteon, Panteon modeli dediğimiz model bu binadan esinlenmiştir. Bütün dinler tapınağı olarak yapıldı. Onlar kurşun izleri değil. Bunun da dışındaki mermer plakaları söktüler. Zamanında kiliseye taktılar. yedinci yüzyılda kiliseye çevrildi. Roma'nın en eski kiliselerinden biridir. Raffaello, ünlü sanatçı Raffaello'nun mezarı buradadır. Bir de bunların kurucu kralı var ya, Anıtkabir'i gördünüz. Adamın mezarı orada değil. İtalya, adamın mezarı burada.
Vittorio Emanuele.
Orada, orası Anıtkabir ama mezarı burada gömülü.
Vittorio Emanuele.
Şimdi arkadaşlar bu binayı özel kılan bir şey var. Yapıldığında, yapıldığında dünyada eşi benzeri yok. Neden? Bir, şurada bir tane kapı var. Giriş kapısı. yedi metre, iki ton ağırlığında. bin dokuz yüz yaşında bir kapı. Bugünkü apartmanlardaki kapılar yirmi senede bozuluyor.
Evet.
Cırt cırt cırt. bin dokuz yüz senedir elinizle açabiliyorsunuz. iki ton kapıyı. Elinizle açabiliyorsunuz. Efendim? Bilmiyorum ama. bin dokuz yüz sene önce bilinmiyor yani. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz sene. Mimarlar topluluğu yapmışlar o dönemin, Allah bilir. bin dokuz yüz, yaklaşık yüz sene sonra. Arkadaşlar bir özelliği daha var bunun. Kubbeyi görüyor musunuz, tepedeki kubbeyi?
Evet.
Kubbenin üstü açık.
Ha.
İçeriden gökyüzünü görüyorsun. Kubbede dev bir, dev gibi bir delik var. Yağmur yağacak şimdi büyük bir ihtimalle bu akşam. Yağmur yağdığında içeriye yağmur düşmüyor. Düşerse de çok az düşer. Az düşen yağmurda iç taraf eğimlidir. Cemaati rahatsız etmez. Neden? Yani böyle fırtına mırtına. Dünkü yağmur gibi yağarsa düşer. Ama böyle hafif bir yağmur yağsın içeriye yağmur düşmüyor. Allah'ın hikmeti, değil mi? Sebebini açıklayayım. Şimdi bugün günümüze yaparsın ama adam bin dokuz yüz sene önce yapmış.
iki bin sene önce.
Bir bahçe hortumu aldığınızı düşünün. Bahçe hortumu. Çeşmeyi açtın. Şurada bir su şemsiyesi olur değil mi? Şöyle. Hava şemsiyesi var. Öyle bir hava basıncı var ki içeriye neredeyse yağmurun düşmesini engeller.
Wow. Wow. Wow.
Çok güçlü olması lazım ki dediğim gibi içeriye yağmur düşsün. Tekrar söylüyorum. bin dokuz yüz sene önce yapılmış. İnsanlar dışarıda yapıyor tuvaletini. Adamlar bunu yapmış.